Selamlar. Son yirmi dört saatte Türkiye'nin finans YouTube'unda neler konuşuldu merak ediyor musunuz? Tüm o gürültüyü sizin için bir kenara bıraktık ve uzmanların dilinden düşürmediği en önemli başlıkları çıkardık. Hadi bakalım gündemde neler varmış? Tam kırk bir tane. Evet, yanlış duymadınız, kırk bir tane yeni finansal analiz videosu yayınlandı. Hem de sadece bir günde. E bizim de amacımız tam olarak bu zaten. Bu bilgi yığınının içinden asıl sinyalleri yakalamak ve gürültüyü sizin için anlamlı bir şeye dönüştürmek. Peki bu kadar video neyden bahsediyordu? Valla bir konu var ki diğer hepsini resmen ezip geçmiş. Grafikte de görüyorsunuz zaten. Altın. Analizlerin yarısından fazlası, evet yarıdan fazlası sadece ve sadece altına odaklanmıştı. O zaman biz de hiç vakit kaybetmeyelim, direkt günün manşetine, bu altın fırtınasına dalalım. Bakalım yorumcuları bu kadar meşgul eden şey neymiş? İşte bu soru, altında korkunç bir şey olacak mı? Bu soru doğrudan video başlıklarından alınma ve piyasadaki o gergin havayı, o endişeyi o kadar iyi özetliyor ki. Herkes adeta nefesini tutmuş, altının bir sonraki hamlesini tahmin etmeye çalışıyor. Peki bu endişenin arkasında ne yatıyor? Birincisi, her an gelebilecek sert bir fiyat düzeltmesi korkusu. İkincisi, adına Trump-Soros savaşı dedikleri jeopolitik gerilimler. Kulağa film gibi geliyor değil mi? Üçüncüsü de o bitmeyen soru, güvenli liman arıyorsak altın mı yoksa Bitcoin mi? Ve tabii ki masadaki bir diğer devasa konu da Çin. Yani Çin'in o stratejik altın biriktirme planlarının küresel fiyatları nasıl etkileyeceği. Tamam, altındaki bu gergin havayı bir kenara bırakalım şimdi. Rotamızı borsaya çeviriyoruz çünkü orada bambaşka bir hikaye anlatılıyordu. Ve işte bu çok ilginç bir kontrast oluşturuyor değil mi? Yani bir yanda altın piyasasındaki o yoğun endişe, o korkunç bir şey olacak mı soruları, diğer yandaysa borsa tarafında çok daha sakin, hatta umutlu bir bekleyiş vardı. Borsa İstanbul'la ilgili genel kanı neydi peki? Şöyle bir hava vardı. Piyasa en kötüsünü zaten gördü, fiyatladı. İşte bu yüzden onca riske rağmen dimdik ayakta duruyordu. Yatırımcıların gözü kulağı iki şeydeydi. Birincisi o psikolojik olarak çok önemli olan on bin puan seviyesi. İkincisi de Akbank gibi büyük bankalardan gelecek bilançolar. Ama tabii her şeyin ötesinde Merkez Bankası'ndan bir haber gelene kadar herkes bekle gör modundaydı. İyi, güzel, altını konuştuk, borsayı konuştuk ama şimdi gelin bütün bu parçaları birleştiren o büyük resme bakalım. Yani makroekonomik gündeme. Çünkü hangi piyasayı ele alırsanız alın, hangi analizi dinlerseniz dinleyin, bütün yollar dönüp dolaşıp tek bir adrese çıkıyordu. Merkez Bankası. Her şey onun atacağı adımlara bağlıydı.
Peki masadaki en büyük endişeler, en büyük baskılar nelerdi? Yorumcuların altını kalın kalın çizdiği konular şunlardı. En büyük soru işareti tabii ki Merkez Bankası faizlerle ne yapacak? İkincisi, vatandaşın dövize olan talebi giderek artıyor, bu ne olacak? Sonra enflasyon. Gerçek enflasyon ne? Bu tartışma bir türlü bitmiyor. Yabancı yatırımcı ne zaman tam anlamıyla evet biz geri döndük diyecek? Ve tabii ki hepimizin canını yakan, giderek derinleşen o konut krizi. İşte şimdi geldik işin en keyifli, en çetrefilli kısmına. Çünkü uzmanlar, özellikle de altın konusunda bundan sonra ne olacağı hakkında hiç mi hiç aynı fikirde değildi. Tam bir fikir ayrılığı vardı. Altın konusunda sahne resmen ikiye bölünmüştü. Bir tarafta düzeltme riski diyenler var. Onlar diyor ki bu yükseliş trendi artık yoruldu, dikkatli olun. Özellikle Kasım ayında sert bir düşüş gelebilir. Karları cebe koymanın tam zamanı. Diğer taraftaysa bu bir alım fırsatı diyen kamp var. Onların tezi çok daha basit. Sakin olun, her düşüş aslında yeni bir alım fırsatıdır. Küresel belirsizlik devam ettiği sürece altının ana hikayesi sapasağlam duruyor. Panik yapıp satmak yapılabilecek en büyük hata olur.
Peki, tüm bu analizleri, bu kırk bir videoyu süzgeçten geçirdikten sonra günün sonunda cebimizde kalan üç net fikir neydi? Gelin bir özetleyelim.
Şimdi günün özetini üç maddede yapalım. bir. Gündemin kralı altındı. Ama bir coşku yoktu. Tam tersi bir şüphe vardı. Herkes bir düzeltme bekliyor gibiydi. iki. Borsa, borsa şaşırttı ve dirençli durdu. Çoğu kişiye göre en kötü günler geride kalmış olabilir. Ve üç. Kısa vadeli bütün piyasaların kaderi, evet, tek bir şeye bağlı, Merkez Bankası'nın ağzından çıkacak söze. Ve kapanışı bu soruyla yapalım, bu soruyu size emanet edelim. Dün piyasalarda duyduğumuz bütün bu gürültü, bu endişeler, bu umutlar sadece bir günlük gelip geçici bir uğultu muydu? Yoksa yarın piyasada neler olacağına dair bize çok önemli bir sinyal mi veriyordu? İşte bu sorunun cevabı size kalmış.